Formula 1 pilotlarının ne kadar kazandığını hiçbir zaman tam olarak bilemiyoruz. Örneğin Max Verstappen 2024 sezonunda Red Bull'dan 55 milyon dolar para kazanacak. Verstappen'in kazandığı miktar diğer pilotlara göre biraz daha farklılık içeriyor. Hollandalı pilot sözleşmesinde bonus miktarının fazla olmasını isterken Lewis Hamilton maaş miktarının daha fazla olmasını istiyor. Logan Sargeant 1 milyon dolar. Amerikalı genç pilotun bu sezon sergileyeceği performans kendisinin Formula 1'de devam edip etmeyeceğini belirleyecek. Yuki Tsunoda 1 milyon dolar. 4 sezondur AlphaTauri'de yarışan Tsunoda, Formula 1'deki 5. sezonunda ismi Visa Cash App Racing Bulls olarak değişen takımıyla yarışacak. Guan Yu Zhou 2 milyon dolar. 2 sezondur Alfa Romeo'da yarışan Çinli pilot Guan Yu Zhou yeni sezonda ismi Stake F1 Team Kick Sauber için yarışacak. Nico Hülkenberg 2 milyon dolar. 36 yaşındaki Alman pilot 3 senelik aranın ardından geçtiğimiz sezon Formula 1'e Haas ile geri dönmüştü. Lance Stroll 3 milyon dolar. Aston Martin'in sahibinin babası Lawrence Stroll olduğu için Lance Stroll'ün aldığı para maaştan ziyade harçlık diyebiliriz. Alexander Albon 3 milyon dolar. Williams'ın başarılı pilotu bu sezon orta sıralarda rekabetçi olmayı planlıyor. Kevin Magnussen 5 milyon dolar. Haas pilotu için bu sezon çok kritik olacak. Olası başarısız sonuçta ikinci F1 döneminin başarısız olması hiç şaşırtıcı olmaz. Oscar Piastri 6 milyon dolar. McLaren'in genç pilotu yeni sezona oldukça büyük beklentiye giriyor. Geçtiğimiz sezonu oldukça formda tamamlayan Piastri'nin bu sene yarış kazanması hiç şaşırtıcı olmaz. Pierre Gasly 6 milyon dolar. Geçtiğimiz sezon Alpine'e geçen Fransız pilot için sezon zaman zaman oldukça zorlu geçmişti. Alpine aracında yeteri kadar geliştirme kaydedemese de bu sezonun da iyi geçmesi çok zor gözüküyor. Esteban Ocon 6 milyon dolar. Alpine'deki 5. yılına girecek Ocon için bu sezon oldukça kritik geçecek. Özellikle Mercedes'in 2025 koltuğu Ocon için oldukça önemli durumda. Daniel Ricciardo 7 milyon dolar. Geçtiğimiz sezon McLaren'den tazminat olarak 20 milyon dolar alan Ricciardo, Red Bull ailesine dönmesinin ardından oldukça cüzi miktarda para alıyor. Valtteri Bottas 10 milyon dolar. 2 sezon önce Mercedes'ten Alfa Romeo'ya geçen Bottas'ın sözleşmesi bu sezon sona eriyor. Finli pilot Formula 1'de kalmak istiyorsa bu sezon kendini göstermek zorunda. Carlos Sainz 12 milyon dolar. Bu sezonun ardından Ferrari'den ayrılacak Sainz'ı oldukça kritik bir sezon bekliyor. Sainz bu sezona mutlak başarı hedefiyle başlıyor. Sergio Perez 14 milyon dolar. Meksikalı pilot büyük bir baskıyla sezona başlıyor. 2025 koltuğu için rakibi çok olan Perez sezonu ilk iki sırada tamamlarsa Red Bull kariyerinin devam etmesi muhtemel gözüküyor. Fernando Alonso 18 milyon dolar. 42 yaşındaki Alonso geçtiğimiz sezon rüya gibi giden sezonun ardından bu seneye de büyük beklentiler ile giriyor. Aston Martin'in durumuna göre Alonso Mercedes koltuğu için şansını zorlayabilir.
George Russell 18 milyon dolar. Seneye Mercedes birinci pilotu olacak İngiliz pilot bu sezon tarihin en iyi pilotlarından Lewis Hamilton ile son sezonunda takım arkadaşı olacak. Lando Norris 20 milyon dolar. McLaren'in yıldız pilotu seneye mutlak galibiyet umuduyla başlıyor. Formula 1'deki 6. sezona başlayacak Norris için kazanmak aldığı paradan daha önemli durumda. Charles Leclerc 34 milyon dolar. Geçtiğimiz ay Ferrari ile sözleşmesini 2028'e kadar uzatan Monaco Prensi sezona büyük umutlarla başlıyor. Lewis Hamilton 45 milyon dolar. Yıllar boyunca en çok para kazanan pilot olan Hamilton, Mercedes ile son sezonuna başlıyor. Seneye Ferrari'de yarışacak olan Hamilton'ın yıllık 100 milyon dolar alması bekleniyor. Max Verstappen 55 milyon dolar. Son 3 sezonun şampiyonu Max Verstappen yeni sezona mutlak galibiyet hedefiyle giriyor. Hollandalı pilotun kazanacağı yarış sayısı kazanacağı miktarı daha da arttırabilir. Videomuzun sonuna geliyoruz. Videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayınız.